Arkadaşlar yeni güncelleme geldi.
Tabii canım, bu kadar yıllık
Bunu bugün birlikte inceleyeceğiz. Size spoiler falan vermedim. Unuttum çünkü diğer videolardan kopya olmasını istemedim. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz ki tatil sezonu ve her yer deniz gördüğünüz gibi. İlk önce arkadaşlar şunu gelenlere bakacağız. Ve gördüğünüz gibi burada çark çevirme geldi artık. Bu çok güzel bir şey. Hatta arkadaşlar Sultan Papağan geliyor böyle.
Böyle sanki daha iyi.
Çok güzel şeyler olmuş. Bunun parametresi alabilirim. <gasps> Allah'ım şükür elmasa satılıyor. Blob. Çok tatlılar. <gasps> Ta şaka. İstediklerim gelmiş.
Neye gülüyorlar acaba? Kamil kesin kötü bir espri yapmıştır. <laughs>
Bütün her şey
Nasılsın görüşmeyeli?
bu oyuna
Merhaba arkadaşlar.
gelmiş. Bütün istediğim her şey.
Yine niye geldin?
Şaka gibi. Şimdi şöyle dünyamıza bakalım. Yeni gelen evin içine bakacağız arkadaşlar şimdi. <gasps> Şaka. Bir şey çok iyi.
Zaten benim işim başımdan aşkın.
Oha.
Size de kutlama için
Balıklar hareket ediyor.
Harika.
Dikkat ettiniz mi? Şurada, bu ne?
Harika, evet.
Bu da balkon arkadaşlar.
Özel sunumla robotum Hayrimatör sergilenecek. Doğa dostu Hayrimatör o gücünü baklavalarından Ne diyorsunuz?
Bunu yapamadık. Burada balkon var. Oyuna gelecektir. Ay bu kaç katlı? Tövbe tövbe. Burada evin dışı falan çok iyi.
Planı.
Hareket ediyorlar, farkında mısınız?
Plan oldu. <laughs>
Ay kaç kat indim acaba? Ay geldim acaba?
Yolunda giden hesabı.
Daha da var harbi.
Az önce
Ay çok iyi bu ev.
İnsan olmak böyle her şeyi açıklaman gerekir.
Yine bakayım. Ay çok güzel. Bu ne?
Planlarımızın üzerine neden baklava koyduğunu da açıkla o zaman.
Bu bir kazaydı.
Bu
Görmedin ya.
Abo. Bu o ev. Bunda balkon. <gasps> Şey çok iyi ev.
Fransızda yapılır.
Bu arada içini gezmeyeceğim.
Olmadı sanki.
Şey bir şey olmasın diye.
Ya bugünlerde çok
Arkadaşlar şaka. Balık tutabiliyoruz.
Biletlerinizi de vereyim. Alın bakalım.
Suyu bir yere gittiğimizde balık tutuyoruz. Şaka.
Hay Allah, bir tane eksik getirmişim. Kusura bakma Kamil.
Biliyoruz çok yoğunsun. Hep yoğunsun zaten. Yoğun, yoğun, yoğun. Önemli değil Hayri. Hiç ama hiç önemli değil.
Aa, dur dur üzülme dur. Eyvah.
Üzülüyor muyum ben? Üzülüyor muyum sizce? Öyle bir halim mi var? Hiç sanmıyorum. Üzülmüyorum. Zaten de bir sürü işim var yarın. Oo, hangi birini sayayım? Bir yoğunum bir yoğun. Bakkalı açacağım, siparişleri dağıtacağım, ödevlerimi yapacağım.
Bakın. Balık yakaladım az önce, gördünüz mü?
Üzülecek bir şey yok yani. Herkesin işi başından aşkın.
Sky bilim insanı bu arada buraya geldi ve buraya...
Herkesin işi başından aşkın. Herkesin işi aşkın başından.
No. Aa, yeni dünya.
Başından aşkın.
Aa arkadaşlar çok güzel olmuş dünya bu arada.
Herkes...
Neyse. Neyse canım, benim işimi dert etmeyin.
Bir dakika kumanda.
Yarın giriş kapısından bir tane daha alabilirsiniz.
<gasps>
Tamam.
Çok güzel.
Olacak.
Geri çıkabiliyoruz.
Evet. Yarın bekliyorum.
Piu. Geri çıktım.
Tamam.
Davetiyeyi unutması hiç iyi olmadı.
Hayri son zamanlarda bizden uzaklaşmış olabilir ama...
Arkadaşlar çok güzel. Bu arada gizemleri inceleriz birazdan falan.
Gelir mi?
Aa, Sünger Bob. Yeni yeni şeyler gelmiş. Bunların hepsini almayı düşünüyorum ama birazdan. Bu arada arkamızdan baloncuklar falan çıkıyor. Dikkatimi çekerim. Bakın. Ne çıkmıyormuş. He bakın görüyor musunuz? Çıkıyor. He buradakine ne oldu ben de bilmiyorum. Ama dünya falan çok iyi. Dünyaya bakın.
Kamil, iyi misin evladım?
Böyle bir yatak eşyaları geldi bu arada. Bu yatak aslında.
Aa bak ne diyeceğim. Mahallede baklava da getireyim mi yer misin?
Aç değilim anne.
Aa ben sana ayırdım ama sonra yersin.
Bakın şöyle yataklardan falan gelmiş. Bunu alabilirsem alacağım.
Ben bunun saçına bayıldım. Üst alt falan hele çok güzel bence.
Gelecek burada başlıyor.
Sizin de bildiğiniz gibi havai fişek
Buradakilerden gördüğünüz gibi ben bunları falan çok istiyorum.
bazı hayvanlara zarar veriyor.
Çünkü bunun üstü altı falan.
Bu yüzden biz de ve herhangi bir sıcaklık üretmeyen fısıltı fişeğini ürettik.
Aa.
İşte karşınızda fısıltı fişeği.
Ne kadar da kalabalık. Keşke Kamil abi de gelseydi.
Merak etme Hale, bu durumu çözeceğiz. Şimdi Hayri'yi bulalım.
Vay canına. Burası inanılmaz bir yer.
Ne?
Şuraya bakın. Hale, şuraya bakın.
Bir dakika. Ne? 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 Neyse. Şuna çok merak ettim ya.
Şu şemsiyelere bakın.
O. Oyun bug oldu bu arada.
Bildiğim kadarıyla Hayri abi bunlardan çok daha büyük bir şey yaptı.
Balıklara bakın.
Evet Akın. Acaba robotu şu mu? Hı? Bence bu bir korkuluk.
Bak hele bak, kimleri görüyorum ortağım.
Üçüncü kuşaktan kuzenim Beyza'nın amca çocuklarının kan kardeşlerinin erkek kardeşleri. Ne örüyorlar burada?
Hani nerede ortağım?
Şaka ortağım şaka.
Arkadaşlar ben bu güncellemeyi falan çok beğendim.
Tayfa gelmiş.
Ben bu güncellemeyi falan çok beğendim bu arada.
Arkadaşlar <clears throat> şey bu arada neden herkesin sıfır gözüküyor? Ben ne bileyim. Benim saçı çok güzel. Ama erkeği çok tatlı. Bu da korkuymuş demek ki. African. Here we go.
Bunu alacağım 2500'e elim para biriktireceğim. Şöyle günlük bakalım. Bir dakika. Robota yine neler geldi? Buraya bazen bir şeyler falan geliyor da. Ve sürpriz kutular nerede? Videoyu direkt yayınlayacağım artık. Çünkü ilk... Abo! Ana! Aa, şunlar değişmiş rengi. Bakın şurada. Garip olmuş. Böyle bir şey işte. Bak. Oyun İngilizce mi? Yo. Hani bu ne işe yarıyor? Hala çözemedim. Öyle işte. Arkadaşlar bir de şöyle bir dakika. Ana balık. Balık tutuyoruz. Balık. Balık. Şu gemide balık vardır bence. Abo. <laughs> Başım neredeyim böyle? Allah Allah. Sürpriz kutu da yok arkadaşlar. Burada herhalde anlayamadık. Güncellemedekiler 400'e bunu alacağım. Ama şimdi değil. Yarın falan. Bu arada bu gördüğüm en güzel kız saçı olabilir. Aşık oldum. Bloblardan ise durun bakalım. Chrome, uzaylı blob ve mor. Çok tatlı gözüküyor.
Böyle arkadaşlar şöyle. Buraya bakalım. Hayvanlardan en tatlısı bence bu. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şöyle. Hoşçakalın.